Arkadaşlar videomuz başladı. Bugün körebe oynuyoruz. Şimdi başlıyor arkadaşlar. Masal da geldi. Şimdi Masal tableti bıraksa şimdi çekmiştik video. Evet öyle. Arkadakiler benim değil bu arada. Burası benim evim de değil. Çünkü burası kardeşlerimin evi. Bunlar kurumuş. Bu da hamur. Biliyorsunuz beni inşallah. Böyle bastırınca anlıyorsunuz. Şöyle.
Hayır arkadaşlar, bu benim evim.
Ne oluyor? Hayır. Kapatın kapıları.
Ay.
Kapanmıyor. Neyse tamam. Arkadaşlar hadi körebe çekiyoruz. Evet. Kim ebe?
Ben.
Ben ebeyim ben.
Tamam sen yine.
Evet arkadaşlar, Masal kamerayı kullanamadığı için ben de kamera. Ya Masal ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Hadi gel.
Ne yapayım?
Video çekmeyeceğim mi?
Tamam çıkayım. Dur.
Hadi. Gelmiyor mu?
Senin yüzünden ben yapamadım.
Gelmiyor mu?
Geleceğim ama bir atlayayım bari.
Arkadaşlar ben buraları biraz keseceğim. Şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar, Masal'ı ikna etmeyi başardım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben ebeyim. Ben gözlerimi kapatacağım. O da benden kaçacak.
Bana bak, bana bak.
Ha.
Bunu indir.
Ne o?
Bunu.
Bunu mu? Bunu ne yapayım?
Bunu indireceksin. Birlikte indiler mi?
Neden?
İşte çünkü
Neden?
orada karşı.
Ya olmaz olmaz.
Niye?
Hadi gel oynayalım. Arkadaşlar bu video çok uzun olacak ya. Neyse. Evet hadi. Evet ben ebeyim arkadaşlar. Gözlerimi kapatacağım ama siz görüyorsunuz. Masal da görüyor zaten. Benim gözlerimin kapalı olduğunu. Evet. Hayır hayır ben kapatıyorum. Sen kaçacaksın benden.
Ama bakarsan.
Bakmıyorum bakmıyorum. Seni yakalamaya çalışacağım.
Aynen gideceğim ama çünkü beni yakar.
Ne oldu, gel buraya.
İşte böylesi bir artışın olduğu ortamda kent lokantalarının ne kadar önemli olduğu, 4 öğün sağlıklı yemeğin, insan hale geliyor 4 öğün sağlıklı yemeği 40 liraya yiyebiliyor olmanın ne kadar kıymetli olduğunu bu rakamlar bize daha iyi anlatıyor.
Otur hani nereye gidiyorsun? Nedir sersemlikli? Ya kafayı yedi.
Kent lokantaları bunun için önemli ve Türkiye'de ne zaman ki 26 yıldır girilemeyen Türkiye kayyumla girildi, başkan cezaevine gönderildi, belediye başkanı, kent lokantaları bir şekilde kapatıldı. Çok tartışma oldu. Siz kapattınız, biz kapattınız falan tartışması ama sonuç olarak
Evet arkadaşlar, gözüm kapalı şu anda. Masal nerede bilmiyorum. Burada değil mi? Bakalım. Bakalım burada mı? Ya göremiyorum ki zaten. Olsa sesi gelir zaten. Burada mı acaba? Bakalım. Sesi geldi buradan. Buradan bir ses geldi. Yakaladım seni. Aa, yakaladım seni.
İşte bu. Niye yakayım?
Bırak bırak.
Ben ne yapacaksın beni?
Seni yakaladım. Buraya yatacaksın. Şimdi
Ben uyumak istemiyorum.
ben kaçıyorum senden.
Uyumak istiyorum. Hadi kaçsana. Kaç. Kaç. Kaçsana Demir. Demir ebe sensin ama.
Bu bitti. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ben gidiyorum buralardan. Kaçacağım. Hayır, beni Masal dövecek. 5 dakikalığına Masal beni dövecekmiş. Kaçıyorum. Arkadaşlar Masal geliyor. Tabletle mi vuracaksın? Hayır hayır. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu kapattım. Şimdi devam ediyoruz. Aa, git.
Git dedi buradan döver bana.
Ya vurma!
Vurma dedim sana. Vurma. Ben seni sevmiyorum. Demir. Demir.
Yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Hadi gel odaya gidelim.
Sen gel gel. Sen gel.
Hayır git. Geleceğim. Zombi.
Arkadaşlar ya, bu beni öldürecek ya. Neyse.